Arkadaşlar ben burası sizlerle online kafa topu kaldığımız yerden devam ediyoruz. 4. bölümdeyiz. Ve arkadaşlar artık ben eski hesabımı kullanacağım. Şimdi uzatmadan oyuna dalalım. Öldüreceğim. Geberteceğim. Ölecek, geberecek. Bu hesap birazcık gelişmiş bir hesap. Bak bak bak, şerefsiz donduruyor. Pat. Bu arada arkadaşlar vlog çekmiştim hatırlarsanız. Vlogdan sonra birazcık çalıştım arkadaşlar. Sonra bir tane kafa topu videosu çekeyim dedim. Abi ibne atıyor ya. İbne. Abi ibne gol attı ya. İbne seni öldüreceğim. Seni tekme tokatla alacağım sana. Oo bir şey. Beşikten geçirdim. Gel. Şerefsiz. 8-5 yeniyorum. Sakın. Sakın gol olmasın. Amına koyduğumun. Ya bitti. Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.